Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. E, haftayı bitirdik. Ama tabii haftayı nasıl bitirdik? E, hem piyasalara hem de e, halka sormak lazım. Her sabah kalktığımızda doları yeni rekor üzerine rekor fiyatlarla bir anda dokuz seksenlerden on birlere dayanmış bir kur gördük. Neredeyse on ikilere kadar da geleceğiz. Şimdi e, tabii hafta sonu Cuma günü, biliyorsunuz Cuma günlerinin bir alışkanlığı var. Hani her an her şey olabilir. Koltuktan birileri gidebilir, edebilir. Sayın Başkan bu hafta içi verdiği demeçlerde biraz bunun sinyalini verdi gibi. Şimdi Cuma günü kapanış da biraz bir garip oldu. Şimdi göstereceğim. <laughs> Ama sizlerden yani biraz da böyle artık yani böyle işi deliliğe vurarsın ya, böyle hani sırıtıyorum. Şimdi mesela millet dolar çıkacak falan diye seviniyor, gülüyor, mülüyor falan, ben kızıyorum. Hani genelde sabahları biz yayın yaparken hani bu hafta mesela yüzümüz bembeyazdı. Niye? E, ülke giderek fakirleşiyor. Kimin ne hata yaptığının çok önemi yok. Yani aa işte bak gördün mü memleketin içine ettiler. E tamam ettiler ama olan gene bize oluyor. Değişen bir şey yok. Birileri bir kitap yazıyor. Faturayı biz ödüyoruz. <laughs> Kitabında ne olacağı çok belli değil ama yani hakikaten olan bize oluyor ve hakikaten artık işi deliliğe vurup gülüyoruz. Yani ben gülüyorum artık, yapacak çok fazla bir şey yok. Sizlerden merak ettiğim, bu hafta sonu kimin kellesi gidebilir? Kim alınabilir? Kimin koltuğu gider? Koltuk giderse ne olur? <laughs> Biliyorsunuz insanlar koltukları çok seviyorlar. Koltuk giderse ne olur? Dolar kuru nereye kadar gider? Hakikaten artık çünkü ben de merak ediyorum. Ee, yeni bir şey deniyoruz biliyorsunuz. Dünya literatürüne geçen yeni bir e, sistem deniyoruz. Hani bizim şey gibi biliyorsunuz, ben koyu Fenerbahçeliyim. Arkadaki aslana bakmayın. Hani bizimkiler de her antrenör geliyor yeni bir şey deniyor. Bir bakıyoruz ulan neredeyse küme düştük düşeceğiz. Hani olan taraftarı oluyor. Bu işte öyle. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız yeni sistemler deniyor ekonomi üzerinde. <laughs> Ki geldiğimiz nokta doların neredeyse on ikiye dayandığı nokta. Ama e, baktığınız zaman konuşmalara veya işte bazı televizyon <laughs> kanallarına falan şahlanıyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Dünyadaki en büyük üçüncü, dördüncü ekonomiyiz falan. Tabii değişik insanlar seyredince böyle bir lan diyorsun, ne oluyor, ben Türkiye'de yaşamıyor muyum acaba veya bu televizyon hangi televizyon falan. Bunlar oluyor. Sizlerden <laughs> hani ne oluyor, ne gidiyor? Bu hafta sonu neler olabilir? Onunla ilgili aşağıda yorumları bekliyorum. Bakayım kim bilecek. Şimdi e, dolar T L nasıl kapattı haftayı? E, dikine dikine biliyorsunuz gidiyor. Devamlı dikine dikine gidiyor.
Bu dikine dikine gidiş nerede duracak? E, bu faiz indirimleri nerede duracak? Yok yüz baz puan indirdim, yok elli indirdim. Yerim dar ama işte indirebilirim. İndirsem de indirmeyebilirim. Yani <laughs> hakikaten resmen skeçe döndük. Ee, skeçe döndük ama e, ülkede bir şekilde kevgire döndü. Hakikaten on ikilere dayanan bir kur. Aralık ayındaki toplantıda da yok indirdim indiyorum diye hala da bu doların ateşini bir şekilde söndüremiyoruz. Şimdi e, hafta sonu dolar nasıl kapattı? Haftalık hedefler ne? Bir onlara şöyle bir bak- <laughs> bakacağız. Allah artık bu işin çünkü hani tekniği mekniği de kalmadı da artık. Allah ne verirse yani artık bu işi çünkü mantıkla izah edilebilecek bir şekilden çıktı. Yani dolayısıyla bizim yaptıklarımız da boş. Peşin peşin söyleyeyim yani. Ama özellikle hep şunu söyledim. Yani ben hani bir on yetmiş falan bekliyordum. Ama hani ben böyle bir şey e, hayatımda görmedim. Bunları yapabilecekleri hiç aklıma gelmedi. Dolayısıyla burada başka bir hikaye dönüyor. Yani aklın mantığın izahı almayan işlerin arkasında başka şeyler aramak lazım. Ee, onu da artık sizlerin yorumuna bırakıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu arada e, Aralık ayında Allah kısmet ederse e, senenin son eğitim grubunu açacağım. Ee, bunun tarihini bildireceğim. Mailbox gene doldu. Kusura bakmayın, hakikaten cevap veremiyorum. Hakikaten bazen böyle sistemle yazılar falan oluyor ama arkadaşlar ben kime nasıl yetişeyim? Ee, <laughs> yani ben zaten güne on iki saati trade eden bir adamım. Sabah video çekiyorum, akşam video çekiyorum. Yani hani bir de dönüp herkese maillerine, yani ben bir YouTuber veya bir Twitter fenomeni değilim. Benim işim var, gücüm var. Yani kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Ama en çok sorulan <laughs> sorular şunlar. Ee, yani eğitimlerde, hazır video eğitimleri dediğimiz şeylerde bir zaman kısıtlaması yok. İstediğiniz kadar eğitimleri izleyebiliyorsunuz. Biz kimse gibi öyle bir aylık izleyebilirsiniz. Ve hazır video eğitim setlerinden sonra da istediğiniz bir eğitime tekrar katılabiliyorsunuz online canlı eğitime. Zaten o da aynı eğitimin kaydı. Dolayısıyla temel düzeyler için sıfırdan hiçbir şey bilmenize gerek yok. Sıfırdan trade psikolojisi, yatırımcı disiplini, arkadan borsada yatırım, ikinci ana eğitim, üçüncü ana eğitim V I O P eğitimi. Bu ileri düzey, daha çok böyle ileri düzey trade eden arkadaşlar için. Dolayısıyla üç tane eğitim var. Siteden kontrol edebilirsiniz. b four the news nokta com tarafında online eğitimlerin tarihleri belli oluyor ama hazır video eğitim setlerinden hemen arkadaşlar eğitimlere başlayabilir. İstediğiniz eğitime de tekrar katılabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Şimdi Dolar T L'de bakın ulan, ulan daha videoyu çekene kadar gitmiş. <laughs> on bir on yedilerin üzerinde kapanış almaya başladık arkadaşlar diyecektim. on bir otuzu görmüşüz. İşte zaten videoyu çekme sebebim de belli oldu. Vallahi billahi bak yani saati de görüyorsunuz on sekiz otuz. Piyasa kapandı. Benim işim bitti. Ulan dur dedim bir video çekeyim. Bak dedim gene dolar kaldırıyor. Kesin bu hafta sonu bir iş olacak. Hani geyiğini yapayım bari dedim. Dememe kalmamış zaten. E, dolar on bir otuzun üzerine doğru giden bir dolar kuru görüyoruz. Şimdi hafta sonu Sayın Başkan'ın e, biliyorsunuz sevdiği iştir. Cuma akşamları toplantıda bir anda bir kelle gidebilir. E, koltuk boşalabilir. O koltuk yerine başkası gelebilir. Şimdi haftayı maksimumda kapatan bir dolar kuru ne yazık ki hem günlük hem haftalık e, şeylere baktığınız zaman ve e, buradaki çanağın hedefi pazartesi salı günü için on bir yetmiş beşler. Şuradaki kısa çanak bakarsanız, yani şurada bir hatta bir ters omuz baş omuz oluşumu gibi görürseniz buradaki çanağın hedefi de aşağı yukarı şöyle koyarsak on bir elliler. Şimdi bu seans içi, yani cuma günü geldik kapanışta böyle bir kapanış yapıyoruz. Gene maksimumda kapatıyoruz. İlk hedef on bir elli, arkadan da on bir yetmiş altı. Günlük grafiğe baktığımız zaman görüyorsunuz dikine dikine, dikine dikine. Yani hani şahlanıyoruz var ya, hani şahlanıyoruz. Yani Türkiye ekonomisi şahlanıyor dediği herhalde e, dolar kurundan bahsediyorlar. Yani şahlanan bir şey varsa ülkede o da dolar kuru. Tabii ya dolar ne olacak ki kardeşim, çıksın, çıkarsa çıksın, bana ne? Tabii peki. <laughs> Yani bu kadar dışa bağımlı bir ülkede dolar çıkarsa çıksın ya. Ama ondan sonra zam. yüzde beş zam, yüzde on beş zam. E, e ne oldu hani do-, e, dolar yükseliyor. E, hani dolarla bizim bir işimiz yoktu aga? E, işte demek o iş öyle olmuyormuş. <laughs> Şimdi günlüklerde böyle maksimumda kapatan, dikine dikine giden bir dolar kuru. Şimdi haftalık grafiğe baktığımız zaman zaten gene böyle bir tek çubukta bize böyle çubuğu diktiler bu hafta. Çubukla beraber geziyoruz elimizde. Yani bu zaten pek hani böyle grafikleri genelde şeyde görürsünüz arkadaşlar. Hani borsa eğitiminde anlatıyorum işte mesela spekülasyon nasıl oluyor falan. Herhangi bir hissede böyle bir manipülatif bir hareket varsa böyle hareketler görürsünüz. Böyle grafikler. Şu anda Türk lirasında olan da aslında bir nevi bildiğiniz bir operasyon. Yani bildiğiniz bir operasyon çekiyorlar. Ama tabii pek hayırlı bir operasyon değil. Yani ülke hayrına olan bir şey değil. Dolayısıyla bu operasyonun nereye kadar süreceğini de bu operasyonu yapan arkadaşlar biliyor. Biz bilmiyoruz. Ee, dolayısıyla hakikaten ucunun nereye gideceğini bilmediğimiz bir yola doğru gidiyoruz. Ee, dediğim gibi bunu hani işte teknik analiz veya bir şeyin izah edebileceği bir olay şu anda yaşanmıyor. Dolayısıyla bu kuru istedikleri anda aşağı doğru döndürebilirler. Bu hamleleri yapabilirler. Mesela nedir o işte mesela Kavala olayı.
Şimdi Kavala'nın davasında eğer Kavala'yı serbest bırakırlarsa bir anda kur en azından bir rahatlama görür. Ama Kavala'yı gene serbest bırakmayıp devamlı dikine dikine gidersek e, gene yani Aralık ayına kadar, Aralık toplantısına kadar kurdaki hararet ne yazık ki devam ediyor. Yani ne yazık ki ve hani nereye gider, ne olur, buna çok söyleyecek de bir şey yok. Söylüyorum diyen de zaten arkadaşlar yalan söyler. Hani, yani <laughs> beni az buçuk biliyorsunuz. Çok net konuşan bir adamım. Şu anda hiçbir profesyonel, piyasa profesyoneli bizim gibi ne olduğunu bilmiyor ve anlamıyor. Yani anlamadığımız bir yöne doğru gidiyoruz. Yani aslında anlıyoruz ne olduğunu da hani bir pozisyon değiştiremiyorsunuz. Şu anda tek pozisyon dolar T L'deki yukarı seyir devam ediyor. Artık bu iş çığırından çıktı. Ne zaman durdurmak isterlerse o zaman arkadaşlar durduracaklar. O yüzden biz de e, bari artık böyle gülelim. Gördüğünüz gibi gülerek video çekiyorum artık. Bazen diyorsunuz Burak hocam suratın bembeyaz olmuş, bu kadar canını sıkma falan diye ama işte bir insan Türk evladı olunca böyle şeyleri görünce e, sıkıntı çekmemesine imkan yok. Ya buradaki hikaye şu değil, işte dolar çıkacak mesela sekiz seksen, sekiz otuzdan beri hep diyoruz ki dolar borcu olan kapatsın, dolar borcu olan kapatsın. dokuz seksen beşleri geçerken dedik ki kısa vadeli hani on otuz, on yetmiş çok gündemde, pozisyon açılabilir ama çok iyi takip edin. Yani dokuz seksen beşten dolar alan bir adam dikkatli alsın diye hep uyardık. Tabii bunların olabileceğini, yani bu kadar ileri gidebileceklerini hiç tahmin etmezsiniz. Yani bunu kim tahmin edebilir ki bu hareketlerin yapılabileceğini? Yani burada bilerek yapılan bir şey var. Dolayısıyla bu bilerek yapılan bir şey, bunu analiz edebilmek çok zor. Dolayısıyla hayırlısı olsun diyoruz memleket için. Gene son noktayı gösterelim. Ee, seans içi Cuma günü kapa-, kapanışımızı gene maksimumda yaptık ee, ve bu akşamki toplantıdan çıkacak haberleri bekliyoruz. Ee, gene bir koltuk boşalırsa pazartesi günü on bir elli, arkadan da on bir seksen gene hedefleri olacaktır kurun bu hareketin devamı olarak. Hani, e, onun haricinde on bir on bir on yedilerin üzerine oturmuş bir kur görüyoruz. Maksimumda kapatan bir kur görüyoruz. Ne yazık ki bir geriye dönüş ibaresi göstermeyen bir kur görüyoruz. Ee, bakalım hafta sonu belki eğer yeni bir <laughs> gelişme olursa yeni bir video atarız. Sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Bakalım hani nedir ne değildir. Kim, kimin, kimin koltuğu gidebilir? <laughs> Bakalım tahminler neler görelim. Herkese iyi hafta sonları olsun. Ee, birazcık kafayı dinleyin. Çünkü ihtiyacınız olacak. Zaten kimsede de kafa kalmadı.